Herkese merhaba değerli dostlar. Astor'la ilgili şöyle kısa bir teknik takas çalışması gerçekleştireceğiz. Şirketin pivot noktalarına lütfen dikkat edelim. Şimdiye kadar çok uyum sağladı ve uyum sağlamaya devam edecek gibi gözüküyor. Bu yüzden yatırımcıların algısı da bu şekilde yönleneceği için hisse senedinde gerçekleştirilen hacimlerin de büyük oranda belirtilen kriterlerin içerisinde hareketini sürdürmesini bekliyor olacağız. Hisseyle en son yapmış olduğumuz analizde 50 bölgesinden hisse senedinde 46'ya kadar bir kar satışının devam etme olasılığı çok net gözüküyordu. Ve hisse senedi 46 bölgesinden yeniden destek bularak hisse senedi kısa vadede yeniden hızlıca 59 bölgesine kadar geldi. Tekniksel olarak 59'un üzerinde hissenin tekrar trend kanalına girme ihtimali söz konusuyken bu bölgeden gelen kar satışıyla yeniden 54 bölgesine kadar hissenin gevşediğini gördük. Bu bölge hisse için kısa vade yatırımcıların da takip ettiği çok önemli bir destek noktası. Yani şurada dairelerin içinde de görünen noktaları görüyorsunuz. Bu bölgenin üzerinde ve altında hissede her yöne doğru agresif bir yapı söz konusu. Bu yüzden piyasada önemli bir kar satışı olursa 54 bölgesinin aşağıya döndü hisse senedinde yeniden bir kar satışını başlama olasılığı yüksek. Bunu yatırımcılar da takip ediyor olacak. Hisse senedinde kısa vadede bu önemli. Yani 54 bölgesi aşağı yönde kırılır. Endekse de böyle bir kötü bir durum gerçekleşirse hisse senedinde daha önce de videoda bahsettiğim gibi merdiven şeklinde 40 TL bölgesine kadar düşüş ihtimali doğurur. Takaslarında son hafta itibariyle birazcık toparlanma gördüğümüz hisse senedinde çok fazla net satış var demek mümkün değil. Bu yüzden hisse senedinde mevcut durumunu koruması en azından 54 bölgesi üzerinde yatırımcı algısını pozitif yönde kalmasına devam etmesini sağlayacak gibi gözüküyor. Şöyle baktığımız zaman ilk etapta yine 59 bölgesinin hisse senedinde kısa vadede direnç olarak takip ediyor olacağız ama hisse senedinde trend kırılım noktası olarak da 60-85-61 bölgesi olarak kabul edebiliriz. Şöyle isterseniz takaslarını da göstermek istiyorum sizlere. Hisse senedinde son 3 günlük veri akışına baktığımız zaman aracı kurum dağılımında özellikle takasların net takaslardan çok farklı olduğunu söyleyebilirim. Hisse senedinde Yapı Kredi'nin hisse senedinde kısa vadeli alışları yüksek oranda devam etmiş gözüküyor. Net takasta çok ciddi bir fark olmamakla birlikte bu konuda. Şöyle ayın geçen haftaya alırsak şunu. Evet, tam tersi oldu. Ayın 3'ünden ayın 7'sine kadar gerçekleşen işlemlerde, yani o pik hareketinin gerçekleştiği durumda iş yatırımı ve Deniz'in yüksek miktarda alışlarını devam ettirdiğini gördük. Bir saniye. Yani hissenin takaslarında birazcık toparlanma var. Yani bu bizi birazcık daha kısa vadede olumlu kalmamızı sağlayabilir. Ama 54'ün altına geldiği zaman lütfen hisse senedinde çok zorlayıcı olmayın. Tekrar hissenin 54 bölgesinin üzerine çıktığında hisse senedinde kısa vadede pozisyonlarınızı tekrar tekniksel olarak değiştirebilirsiniz. Yani hisse senedinde gördüğünüz gibi takaslarda bir miktar olumlu görüntü var ama şöyle net takaslara geçelim. Net takaslarda hisse senedinde aylıklarda gördüğünüz gibi yüksek oranda el değiştirme var. Bu yüzden bu el değiştirme negatif görüntü hisse senedinde bizim agresif hareket etme olasılığının yüksek olduğu noktalarda dikkatli olunması konusunda bize öğüt vermekte.
Tekrar toparlamak gerekirse 54.25 bölgesi bizim için oldukça önemli olduğu için bu kademenin üzerinde hissenin tutunduğunu ve buradan kar satışı alma olasılığının düşük olduğunu görüyoruz. Tepki hareketi şu an bugün gördüğünüz gibi yeşil. Enerji hisselerinde hafta başında bahsetmiştim biraz. Enerji hisselerindeki görüntü birazcık iyileşmişti ama endeksin artık birazcık daha ciddi toparlama ihtimali oldu. Çünkü yurt dışı piyasalar oldukça iyi durumda şu anda. Piyasadaki enerji hisselerindeki kar satışları bankacılık hisselerine kayma ihtimali var. Bu yüzden bu bölgelerdeki işlemler oldukça önemli. Yani kademelere lütfen dikkat etmeye çalışalım. Eğer hisse senedinde 61 bölgesi yukarı yönde kırılırsa kısa vadede 70 bölgesine 72 bölgesine kadar hissenin devam etme olasılığı var. Yani tekniksel olarak bakmak gerekirse hissenin pahalılığını bir kenara koyarsak tekniksel olarak 61 bölgesinin üzerine hisse atabilir ve bu kademede 4 saatlik işlem gerçekleştirebilirse bu tekniksel olarak onay vermiş olacak ve akabinde ise de 72 bölgesine kadar alıcıların iştahının artması beklenebilir. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşçakalın.